Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli hayırseverler. ENHAR ULUSLARARASI İNSANİ YARDIM DERNEĞİ olarak mazlumlara uzanan el olmak adına Suriye 2022 kış çalışmaları kapsamında kömür, soba, mont, atkı, bere, yatak, yorgan, gıda, su ve birçok acil ihtiyaç malzemelerini Suriye İdlib bölgesindeki inşallah kardeşlerimize ulaştırmak adına şu an lojistik depomuza indirmiş bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi su tırımız da inşallah şu an depomuza indi ve buradan inşallah çadırda kalan yetim ve mazlum kardeşlere dağıtılmak üzere en kısa zamanda faaliyetlerine başlanacak. Katkı ve destek sunan, gönderen, vesile olan tüm hayır sahiplerinden Cenab-ı Allah razı olsun. Gerçekten güzel bir işe vesile oldunuz. Mazlumun umudu oldunuz. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Suriye İdlib bölgesinden selamlar inşallah. İnşallah dağıtımlar yapılırken de en kısa zamanda resim, videolar çekilip bağışçılarımıza, hayır sahiplerine göndereceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.